Hüseyin Sarı, Marmara Birlik Erdek Zeytin Satış Kooperatifi'nin 15 Kasım günü yapılacak genel kurulunda başkan adayıyım. Erdek, Marmara Birlik zeytinciye iyi hizmet vermediği için aday oldum. Kooperatif zeytinciye teknik kontrol yapmıyor. Zeytinciye kota koyuyor. Devler zeytinciye destek olsun. Marmara Birlik ürünleri zeytinler Avrupa Birliği'nde satılmıyor, pazar bulamıyor. 1952 yılından beri zeytincilik yapıyoruz. Herkes zeytincilikle geçiniyor. Zeytin ağacı dikmek için yer bulamayan hazine arazisini kiralayıp ağaç dikiyor. Kapıdağ'ın %75'i orman, kalanı zeytinlik alan. 1 milyon zeytin ağacı var. Ben başkan olursam zeytinciye çok güzel büyük hizmetler yapacağım. Zeytincinin yüzü de cebi de gülecek dedi.
Zeytincilik için daha özellikle bizim tarımla ilgili biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne giriş aşamasında tarımla ilgili bütün konular daha gündeme dahi alınmadı. Peki birlik buna ne yapıyor? Hiç bugüne kadar ben belediye başkanı olduğum dönemde de öncesinde de sonrasında da bu konuyla ilgili en ufak bir çabalarının olduğunu görmedim. Şimdi Erdek Kooperatifi yaklaşık 7 milyon kilo ürün alıyor dedik. Bu ürünü alırken bizim Kapıdağ Yarımadası 300 kilometre kare. Peki o halde bizim kurduğumuz bu kooperatif niye bize kota koyuyor? Hem insana kota koyuyor, üye almıyor. Sanki dışarıdan üye yeni alacağı üye dışarıdan ağaç getiriyor. Mars'tan ağaç getirecekmiş gibi. Arkadaşlar bizim burada 1 milyon ağacımız var. Bu Ahmet'in de olsa fark etmez, Önder'in de olsa fark etmez. Sen ürüne talipsin.